Aracımız H yüz minibüs. Araba e, takır tukur ses yaparak geldi. Daha doğrusu kurtarıcıya atmışlar geldi. Araba sibop tuşlarını kırmış. Gördüğünüz gibi paramparça etmiş. Eksantri bile bozmuş yani. Eksantri bile bozmuş. Ne hale gelmiş. Şimdi biz bunu sökeceğiz. İnşallah şu mili bozmamıştır. Yani bunlar da sibop ayarlarını yaptırmazsanız ya da trigerde bir sıkıntı olduğu zaman, triger sente atladığı zaman, triger kopardığı zaman sibop yamultmuyor. Ama şu sibop tuşlarını kırıyor. Bu da zaten gördüğünüz şuradaki arkadaki bilyesini dağıtmış. Normalde şunun gibi bilye olması lazım. Bu komple dağıtıp bu da iyice boşlamış. Şimdi ne yapacağız onu size söyleyelim. Bunları değiştireceğiz ama asıl sorun burada. Gördüğünüz gibi sibop kapağının içine girmiş. Sibop kapağını kırmış. Şuradan pencere açmış. Görüyorsunuz değil mi? Yani bu zamana kadar neredeydi? Bu ses bir anda olacak bir şeydi. İlla ki ses yapıyordur bu şakır şukur. Görüyorsunuz değil mi? Buraya saplamış ve sibop kapağını kırmış. Bunu kaynak yaptıracağız. Bunun yenisi pahalıdır ya da bulamaz artık. Bakacağız. Yenisi ucuzsa yenisini takacağız ama olmadı. Bunu kaynak yaptıracağız ve o sibop iteceklerini de değiştireceğiz. Tabi değiştirmeden önce trigerine de bakacağız. Herhangi bir sıkıntı var mı trigerinde? Trigerinde bir problem varsa trigerini de değiştireceğiz. Komple gördüğünüz her tarafından da yağ kaçırmış o sibop kapağını deldiği için güzelce yıkanacak ve çalıştırıp teslim edeceğiz. Şu arka tarafa bakar mısınız? En arka tarafta da boşluk var. Sibop ayarları iyice boşladığı için tak tak vura vura kırmış. Komple hepsi boşluk yapmış. Görüyorsunuz değil mi? Yazık günah ya. Yazık günah yani. Hani arıza geliyorum diyor ama araç sahipleri sen biraz daha bekle diyor ama arıza beklemez arkadaşlar. O yüzden arabanız en ufak bir ses olduğu zaman ustanıza muhakkak ve muhakkak baktırın. Hayırlı günler.